Ortaokulda takdir teşekkür nasıl hesaplanır? Dersin ortalaması birinci ve ikinci yazılıya ek olarak projelerin ortalaması ve derse katılımların ortalamasının toplamının ikiye bölümünden çıkan sonucu ilave edip üçe bölünmesiyle hesaplanır. Bulduğumuz ortalamayı haftalık ders saatiyle çarparak dersin ağırlıklı puanını buluruz. Her bir ders için ayrı ayrı hesaplanan ağırlıklı puanların toplamını toplam ders saatine bölerek dönem sonu ortalaması hesaplanır. Ve işte o an dönem sonu ortalaması seksen beş puan ve üzeri olanlar takdir, yetmiş ve seksen dört nokta doksan dokuz puan aralığında olanlar ise teşekkür belgesi almaya hak kazanırlar. Matematik Delisi E-Okul Karne Hesaplama Aracı. E-Okul karne sistemi ile yüzde yüz uyumlu olan bu araca ders notlarınızı tek tek girerek karne sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Üstelik otomatik kayıt özelliği sayesinde notlarınız bıraktığınız halde kalıp silinmeyecektir. Varsa seçmeli derslerinizi de seçmeli ders kutucuklarını kullanarak ekleyebilirsiniz. Bu işlemlerin ardından karnenizi de indirmeyi unutmayın. Matematik Delisi ortalama ile karne hesaplama aracı. Derslerinizin ortalamalarını biliyorsanız bu kutucuklara ortalamaları girerek karne sonucunuzu öğrenebilirsiniz. Yine otomatik kaydetme özelliği sayesinde siteyi tekrar ziyaret ettiğinizde notların silinmediğini göreceksiniz. Ve hadi sen de karneni indir ve arkadaşlarınla paylaş. Bu arada getir bakayım karnene bakacağım. Aa, kaçtı. <laughs> En güzel araçlar matematik delisi nokta com'da.